Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dream oynuyorum. Ve bugün şey geldi. Geçen maç e, geçen bölüm Messi Ronaldo alacağım dedim ama Lionel Messi aldım arkadaşlar. Lionel Messi aldım ve Messi almak için sattım. Star diye bir forvetim vardı. Onu video dışında almıştım. Sattım ve Şeref Kartav'ı sattım. Onları satmak için de bu aldım. Ve video dışında arkadaşlar burada sattım onu. Ve Falcao'yu aldım arkadaşlar. Artık bugün ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ilk maçtan çıkmıştım. Maç başladı arkadaşlar. Çok güzel kaptık. Messi, Radamel Falcao. Falcao arkadaşlar. Golü çok rahat atıyor arkadaşlar. Radamel Falcao. Quaresma. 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 iki sıfır atıyoruz arkadaşlar bunlara. Arkadaşlar bir de bu videodan önce Brawl Stars videosu gelecek. Kardeşim çıktığında onu da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi atak yapıyorlar arkadaşlar. Ama şu almayacak taç zaten. Arkadaşlar bunlar bot. Belki ee, birkaç şey hmm, yarın başka bir video çekeceğiz arkadaşlar. Drama ya da Brawl Stars falan çekmeyeceğiz. Ondan sonraki gün de arkadaşlar şey Dramix'te online maç yapacağım. Muhtemelen aynen. Ama top çıktı arkadaşlar. Yani iki üç gün sonra arkadaşlar Dramix'te online maç yapacağız. Karşıma siz gelirsiniz.
Messi, Falcao, Quaresma, Cem Karacan, Cem Karacan orta. Bir kafa arkadaşlar ve üç sıfır. Lionel Messi. Bu adam neyin nesi arkadaşlar? Falcao da kameraları arkadaşlıyor arkadaşlar. üç sıfır öndeyiz. Quaresma, Quaresma. Messi ama olmuyor. İlk yarı üç sıfır bitti arkadaşlar. Ben reklamı geçip hemen geleceğim. Arkadaşlar reklamı geçtim ve geldim. Nick Pop karacım. Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Bu taktiği size uygulayabilirsiniz. Arada sırada oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi top kalecimde ya. Kaleciyle açılıyorsunuz. İleri dikiyorsunuz ve karşı karşıya kalıyorsunuz. İsterseniz bir daha deneyelim. Bazen oluyor arkadaşlar. Falcao dön sen şimdi. Falcao nasıl vurdu? Bakın arkadaşlar izleyin. Gördünüz mü? Direkt. Quaresma hop dedi. Hop da. Şimdi kaleye doğru vursak ben orta açacağım arkadaşlar. Orta açalım direkt. O kaleye gitti bu top ya, niye? Kaleye gitti arkadaşlar, anlamadım. O yüzden arkadaşlar şey bu maçtan sonra size şey göstereceğim. Çok sevdiğim bir oyuncu olan, adını söylemeyeceğim. Ben bu oyuna iki bin on yedi başlamıştım hatırlıyorsam, aynen. yirmisini de verdim arkadaşlar ama sildim. Telefonda var arkadaşlar. Tabletlere yüklenmediği için telefonda var, iki bin yirmi oynuyorum. Çok sevdiğim bir oyuncu var iki bin on yediden beri arkadaşlar. Ve almıyor. Bu maçtan sonra size göstereceğim. Hatta benim oyuncuyla hep gol atıyorum oynayıp başladığımda. Diyorum ki o çok iyi falan diyorum. Bu maçtan sonra onu size göstereceğim arkadaşlar. Belki oyundan kaldırılmıştır ama bilmiyorum. Yani gelirse Messi onu alırım arkadaşlar. Uf, direkt.
Lamana. Spolli. Falcao. Orada Messi'yi görmek isterim. Bence biz direkt gol atalım arkadaşlar ya. Bakalım taktik yarayacak mı bu sefer? Kaleci açıldı. Hocam faul yaptı ama ya, ayıp. doksan altı iki offside bayrağı burada arkadaşlar. Ve Falcao kapamadı. Barov. Şu maç bitsin arkadaşlar, artık size göstereyim. Benim için o dünyanın en iyi futbolcusu oydu arkadaşlar. Ve gösterelim arkadaşlar adını. Adı bile güzel. Ve arkadaşlar Alex Busin. Çok seviyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim bir oyuncu. Artık videonun sonuna kadar antrenman yapalım arkadaşlar. Sizlere biraz serbest vuruş antrenmanı yapacağım. Messi. Messi affetmez ki onlara. Messi bunu affeder mi bakıyoruz. Messi bu sefer direğe nişanladı. Şimdi kral arkadaşlar. Messi baraj. Messi yaptı arkadaşlar. Bakın bu sefer çok fazla vurduk ya. Ama gol oldu yine. Messi affet, bu sefer gol olmayacak arkadaşlar. Yine oldu. Belli gol atmaya deneyeceğim ben. O zaman bir deneyelim. Ve C ile atıyorum. Orta açacağım. Ronaldo zannetti kendini bir anda. Artık gol atma vakti geldi bence de. Arkadaşlar Messi Messi. Şimdi birazcık daha serbest antrenman. Verdi. Niye be o da verdi. Quaresma kaleci açılsın.
Bir açıdan ya aç alma alma. Şimdi Roboş'ta gol atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Hücum attım arkadaşlar, hepsi seksen üstü. Şimdi Cem sen onu açmak şu Quaresma'ya ver. Orta Messi ama olmuyor. Rejim Falcao! Falcao'ya mükemmel bir rövaşata gol arkadaşlar. Videoda Voley rövaşata mükemmel bir gol. Arkadaşlar. Uf arkadaşlar gol yönetmeni. Save orta Falcao. Falcao ile arkadaşlar. Direkt Falcao'yla bir şut denemek istedim ama olmadı. Kale boş ve gol. Mu yok. Arkadaşlar şimdi mükemmel bir şut denedim ama olmadı. Şimdi biraz deneyeceğiz. Arkadaşlar artık videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Böyle videolar daha çok istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.